Değerli Turanlılar, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Turanlı Dernek Başkanı olarak hepinizden ricam bu derneğimize olan ilginizi Türkiye'nin neresinde olursanız olun, ilginizi artırmanızı rica ediyorum. İmkanlarınız el verdiği takdirde buraya maddi manevi yardımlarınız olduğu gibi imkansızlarınıza da buraya bildirip buradan herhangi beklentilerinize de karşılık vereceğiz. Şu an için İstanbul olan bu derneğimiz Hasippaşa'dadır. Gerek telefonla, gerek faksla, gerek e-mail ile ulaşmanız mümkündür. Ve Turanlı Köyü muhtarıyla da gerektiği şekilde, gerektiği zamanlarda irtibat kuruyoruz. Köyümüzden buraya maddi manevi herhangi bir istekte bulunmanız da mümkündür. Oradaki olan işler bizim en önemli işlerimizdendir. Her ne kadar uzakta olursak da olalım, ora bizim daimi yerimizdir. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Değerli Turanlı gurbetçilerimiz, sizin de buraya ilginizin artmasını istiyoruz. Ne kadar ilginiz artarsa biz burada daha fazla güç kazanıyoruz, sizlere daha yakın oluyoruz ve burada manevi gücünüz içerisinde biz de bu işlerimizde sizlerden aldığımız cesaretlerle bu birlikteliğimizi devam ettiriyoruz. Ve tekrar hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Turanlı Köyü Dernek Başkanı Yaşar Demirezen olaraktan hepinizin buradaki irtibatlarınıza devamınızı diliyorum. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Saygılarımla.